Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese güzel günler diliyorum. Ben domatesleri Hasan Efendi'ye toplattım. Şöyle bir kasa dolusu. Şurada onları ben bir indireyim. Of, yerinden kalkmıyor. Şöyle ters bir çevireyim. Arabayı biraz şöyle. Bir kasa dolusu domatesleri toplattım. Onları güzelce yıkadım arkadaşlar. Ve doğradım. Doğradım. Eski usul salça yapmak için. Şöyle üç, iki tane bu üç litrelik kavanozlara doldurdum. Ve şöyle bir kovaya doldurdum. İşte bir sürü kap doldurdum. Fakat bizim domateslerimiz sofralık domates. Çok lezzetli ve çok sulu. Çok sulu olduğundan dolayı biliyorum çok o, salça çıkmayacak. Fakat yine onlardan yapmak istedim. Çok az da bir domatesim var. Böyle dışarıdan gelme bir arkadaştan aldık onları. Taş gibi çok sert. Bunlardan tabii ki biraz daha fazla, fazla salça çıkacağını düşünüyorum. Fakat hiç tadı yok. Bu lezzeti vermiyorlar. O yüzden de ben bunlardan pek taraftar değilim. Az ektim ama mecburen onları da bir araya doğrayacağım. Yaptıklarım sırf sofralıklardan. Biz buralarda çok suluyoruz. Serada mecburen sulamadan domates olmuyor. Dışarıda da suluyoruz. Bizlere pek yağmur yağmıyor arkadaşlar. Ben bu çeşit domatesi, şey, salçayı burada gördüm. Bizim Bulgaristan'da mutlaka salçalarımız kaynamaydı. Eski usul bilmiyorduk. Domatesi yumuşatıp da yaptım. Nasıl yaptım? Böyle üç kaplara doğradım. Birer kaşık tuz koydum. Böyle dolu dolu karıştırdım. Onları üç gün beklettim. üç gün beklettim. Ondan sonra bir görelim devamını. Burası o kadar detay değil. Esas ondan sonrası detay. Ondan sonra bir görelim bakalım nasıl yapmışım.
Benim domateslerim üç gün bekledi. Doğradım onları. Biraz tuz koydum. üç gün bekledi. Domatesler şimdi fermente oldular. Yani eridiler. Kırmızı domatesler. Şöyle bir açayım onları. Şimdi de süzeceğim onları çuvala. Tamamen erimiş oldu. Ninem usulü salça yapmaya devam ediyoruz. Evet, burada un çuvalına döküyoruz. Yani şeker çuvalına.
Un çuvalı.
Un çuvalı, şeker çuvalı aynı onlar. Sık dokulu naylon çuval. Diğerinde üç gün beklediler. üç gün beklemeden bu iş olmuyor. Ee, domatesin etleri tamamen erimiş oldular.
Bunu?
Evet, onu da döküyoruz. Oo. Şimdi onu asıyoruz.
Buraya mı asacağız?
Şimdi onu bağlayalım ağzını. İp bakayım ben şimdi. Hepsini boşalttık. Şimdi ağzı bağlanıyor. Sımsıkı bağlaman lazım. Da asacağız onu yukarıya. Bu gece süzülecek. Evet, bir tane daha bağla. Ben hep eskiden derdim böyle salça mı olur derdim. Tabii ki işin bilincinde değildik. Ama en güzel salça bu salça. Çeşit çeşit yapıyoruz. Kaynatma da yapıyoruz. Böyle süzme de yapıyoruz ama bunun tadı bambaşka. Ne varsa eskilerde var.
Oh.
Evet, salçayı şimdi asıyoruz bakalım. Evet, şimdi bu gece böyle akacak bu. Yarın sabah kevgirden geçireceğiz.
Günaydın arkadaşlar. Benim domateslerim bütün gece aktı çuvalda. Bir sürü de su birikti. Domates tamamen suyunu atmış oldu. Şöyle bir aktarayım buraya. Bu tamamen lüzumsuz. Domatesleri sulamalı yetiştirdiğimiz için çok sulu oluyor domatesler. O yüzden posası az kalıyor. Suyu çok ama yapacak bir şey yok. Su, sulamadan da bizim buralarda hiçbir şey olmuyor. Çok susuz yağmur yağmıyor bizlere. Şöyle şimdi bu, ben bunu indiriyorum. Ve burada kevgirim var. Kovam. Bunu şöyle alayım. Ha. Şimdi ben bunu sıkacağım. Bakalım ne kadar çıkacak. Çok fazla bir beklentim yok. Ama olduğu kadar. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ben tekrar tarif edeyim size bu domates salçasını. Eskilerin yaptığı salça bu. Şimdi yeni nesil blenderda karıştırıyor. Orada burada çiğden az domatesten tabii yapılıyor. Şimdi ben domateslerimi doğradım. Az bir tuz koydum. Karıştırdım. Koydum kavanozlara. üç gün beklettim. üç gün dışarıda beklettim. Havalar da sıcak. üç günde domateslerim tamamen eridi. Tamamen erimiş vaziyette şu anda. Şimdi ben bunları bu kevgirden geçireceğim. Sonra bir kevgirden daha geçireceğim. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Posası daha çok salçasından ama yapacak bir şey yok. Şöyle kevgirden geçiriyorum. Bizim buralara ilkbaharda yağmur ne yağarsa, yazın hiç yağmur yağmıyor. İşte iki gün önce ilk defa yağdı. Üç ay sonra herhalde. Bu çok üzücü bir şey ama iklim değişikliğinden, küresel ısınmadan dolayı maalesef yok yağmur.
Bu salçayı arkadaşlar Trakya'da yapıyorlar. Başka yerde nerede yapıyorlar bilmiyorum ama Antep'te falan da yapıyorlar herhalde. O taraflarda. Bizim Bulgaristan'da bunu hiç yapmıyorlar böyle. Bizde kaynamaydı. Ben çok bana ters gelmişti ilk etapta. Fakat sonra öğrenince şimdi ben de yapıyorum ve çok da lezzetli buluyorum. Daha güzel buluyorum onu. Arkadaşlar benim salçamın suyu epey indi. Azaldı. Şimdi bunları ikisini birleştireceğim. Şöyle bir araya koyacağım. Ve bu arada da altına ne kadar su aktı bir görelim. Oo, bayağı bir su akmış. Ve onun tuzunu koyacağım. Güneşte bırakacağım. Böyle bol bol tuzlanıyor bizim salçamız. Trakya'nın salçası. Suyu biraz aktıktan sonra tekrar tuzlayacağım. Şöyle ara sıra onu karıştıracağım. Suyu insin diye. Ve ikisini bir araya getirmek zorundayım. Daha kolay olacak benim için. Şöyle aynı zamanda fermente oluyor. Tabii bugün dördüncü günü domateslerin eridiler. Sıktık. Arkadaşlar ikinci kevgirden de süzdüm domateslerimi. Şöyle tülbente koydum kevgir üzerine. Biraz da burada kova kabım almadı. Şimdi şöyle yapıyorum. Kovanın içine bir tane kavanoz tutuyorum. Buna göre kabım olmadığından dolayı kevgiri koyuyorum üzerine. Kevgir kovanın içine düşmesin amacıyla. Ve tülbentimi peynir tülbent, peynir yapıyorum bunlarla. Ama tül benim tülbentlerim. Yani pamuklu değil, naylonlu, çok çabuk süzülüyor, güzel süzülüyor. Şimdi bir defa daha süzeyim diyorum. Çekirdek kaldı. Şöyle. Ben üç saat bilemiyorum ne kadar, ne zaman süzülecekler, süzülene kadar. Sonra tülbentten tekrar alacağım. Başka işleme devam.
Şöyle çekirdekler ayrıldı. Şimdi arkadaşlar bunları ben tabii ki kapatacağım. Şöyle börtü böcek girmesin, toz girmesin diye şöyle kapatıyorum ve bekliyorum. Ve incecik tülbentle kapatacağım üzerini. Suyunu çeksin. Bir kısmı altına inecek, bir kısmı da güneşten buharlaşacak. Arkadaşlar benim salçam süzüldü. Epey süzüldü sayılır. Şimdi ben bu süzülen salçamı şöyle bir tepsi aldım. Tepsinin altına iki kat sofra bezi koydum. Kalın kalın. Üzerine, üzerine de temiz bez koydum. Bunlar benim mutfak bezlerimdir. Ve salçamı, süzdüğüm salçamı şöyle bezinle alıyorum. Direkt bunun üzerine oturtuyorum. Burada çok kolay, çok çabuk suyunu çekmiş oluyor salçam. Herkese öneriyorum, tavsiye ediyorum. yüzde yüz doğal salça budur. Köy halkı salçasını böyle yapıyor. Ben de onlardan gördüm. Bizim memlekette tabii ki yoktu. Şimdi bu iki saatin içinde suyunu tamamen çekmiş olacak. Alttan bezler yaş olacak. Yine, yine bezden kapatacağım. Güneşte bırakacağım bu defa tabii. Güneş salçası adı. Şimdi keskin güneşe götüreceğim onu.
Benim salçam oldu arkadaşlar. Salça dediğin şöyle hiç dökülmeyecek kaşıktan kopkoyu olacak. Tamamen orijinal, doğal, ninelerimizden kalan bir tarif. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videolarıma beğeni tuşuna basıp abone olursanız mutlu olurum. Paylaşırsanız da daha çok kitlelere ulaşır. Bilgi paylaşmak Bilgi paylaşmak sadakadır. Allah'a emanet olun. Güzel günler diliyorum. Bu kadar uğraşmama değdi mi, değmedi mi yorumları sizden bekliyorum. Üzerine bir kaşık bitkisel yağ koyup muhafaza ediyoruz arkadaşlar.